on iki dakika güzel. Güzel haber.
Çok iyi uz- uzamış.
Güzel uzamış, helal olsun. Biz izledik. He. Biz izledik.
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Oğlum Sami Yusuf mu seslendiriyor bunu amına? Dur bakayım, korkacağım mı lan, merak ediyorum. Tuna'nın annesi tam altı ay önce götünden sikildi. Tuna düğün gününü annesiz geçireceği için her gün götünden sikildi.
Aşk parçası da yaparım annenden ayrılınca.
Ananı sikerim. Bir tık korktum. Oğlum orospu çocuğu bir dur lan. Hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi kağıt sana soracağım sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde isminin altına yazmanı. Beyler kağıt kalem yok ya. Kağıt kalem yok.
Kalem.
<laughs> Ne oluyor? Ananı sikeyim, çok korktum. Ya siktir git lan. Ya siktir git oğlum sen de. Sıkıntı yok. Ortada onun olduğunu hatırlıyorum. Dur kontrol et.
Amına koyayım. Ben, ben de sordum lan.
Daha yüksek izlenen insanların yayınlarına gideyim. Mesela Erişteci Rukiş. Erişte mi izlenen? Daha yüksek izlenen insanların yayınlarına gideyim. Mesela Erişteci Rukiş. Erişte mi yapıyorsunuz?
Erişte yapıyorum. Şimdi biraz mola verdim.
Niye?
Cigara içmeye. Cigara molası. Cigara önemli. Çay cigara.
Cigara nasıl?
İsminiz Erişte mi bu arada?
İsmim Erişte. Mantı. Sarma. Katmer.
Tokat'ın plakası kaç?
altmış.
Mesela bir daha yapalım. Tokat'ın plakası kaç? altmış de.
altmış.
Hayır altmış değil.
Kaçtı?
seksen dört. Evli misiniz, bekar mı?
Hocam bekar bir kadınım. Gözlükle.
Nerelisiniz? Efendim?
Ee, Iğdırlıyım. Hüsamettin Bey.
Iğdırlı mı?
Hüsamettin. Böyle bir yakışıklı, nezih bir beyefendi.
Hüsamettin.
İlk defa, ilk defa böyle bir beyefendiyle karşılaşıyorum. İnşallah.
Esprilerim kaliteli mi?
Ta, harikasın. Hüsam Hoca onlara basmadı. Hüsam bana tek.
Kusura bakma, elim gidiyor.
Neden bana bakmıyorsunuz?
Bakamıyorum kör olurum diye.
<laughs> Yok.
Parlaklık gözümü aldı da biraz kafamı çevirmem gerek.
Anladım.
Yanlış anlamayın.
Ben çıkayım ister.
Sen çıkamazsın, ben istifa ediyorum. Tarot falı için gelmiştim ben. İstediğim soruyu sorabilir miyim?
Tabii sor.
Ama müstehcen de olabilir.
<laughs> Bakalım cevaplayayım.
Dalgam büyüyecek mi?
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Evli misiniz, bekar mısınız? Hanımefendi.
Kardeş bak bembeyaz oldum bak.
Evlenir misiniz benim gibi bir erkekle peki?
Ne gibi bir erkekle?
Hı hı.
Yani valla kırk tane avım olsam bir tane vermem. Hiç tarzım ve tipim değilsin.
Tipiniz nasıl erkekler?
Boş muhabbet mesela sevmiyorum bir erkekte. Erkek dediğim birazcık ağır olacak.
üç masok, üç masok daha kaç masok eder?
üç masok daha ekleyince altı masok.
sekiz milyon euro mu olsa beni sever miydin?
Hala paranın derdinde. sekiz milyon euro varsa neden değiştirmeyi denemiyorsun mesela? Ben güzellik uzmanıyım, gel. Ben seni var ya Brad Pitt gibi çıkarırım ortaya.
Siz güzellik uzmanıysanız niye kendinizi güzelleştirmediniz?
Pardon? Ben güzellik uzmanıyım. Çok şükür elhamdülillah. Çok...
Stajyer falan olabilir misiniz? İşinizi abartıyorsunuzdur falan.
Beş tane belgem var. Senin hayatında göremeyeceğin, alamayacağın.
AirPods'um var. iPhone X'im var.
Elimdeki bilezik zaten sizin saydıklarınız hepsini satın alabiliyor.
Bakayım bileziklerinize.
O bileziklerim ne biliyor musun? Sizin gibi erkeklere hiçbir şekilde muhtaç olmadan yaşamak.
Niye bu kadar sinirlendiniz bu arada? Ben kötü bir şey söylemiyorum.
Çok sinir bozucusun çünkü tipin, ailene ve çevrene çok üzüldüm. Çok tahammülsüzlük var sende.
Kesinlikle katılıyorum. İsminiz neydi bu arada?
Maya.
Arı mı peki? Eşek arısı mı peki?
Evet aşkım, sokuyorum. Kabul eder misin? Domal da sokayım amına koyayım. Yani. Gerçekten böyle sinir bozucu.
İki dakikada nasıl bu kadar sinirlendi ben de çok şaşkınım. Onurcan Güzel tablet reis mi? Ne yapıyorsun Kingo?
İyiyim sağ ol.
İyi, sen ne oldu en son? Burnunu mu falan yaptırdıydın?
Evet, burun, kulak falan vesaire.
Dalga duruyor mu?
Duruyor duruyor. Dövmeyle de kapladım orayı. Sen benim eski sevgilimden bir yaş büyüksün.
Ne diyorsun oğlum? Erkek... Er... Ne?
Ne?
Doğru mu bu duyduklarım?
Erkekle değil la, kadınla. Ya ben herkesten hoşlanıyorum. Ben panım bu arada.
Pan ne lan? Tava mısın?
Pankek.
O ne oluyor lan?
Yani herkesten hoşlanıyorum.
Bir değil miydi o?
Hayır, bir kadın ve erkek oluyor. Pan şey oluyor. T'ler de işin içine giriyor.
T ne oluyor Kingo?
Trans.
Ha, ben de Türk lirası falan anladım. Ne oluyor? Özel değilse önden vurunca...
Hayır, ben ikisi de.
arkadan mı?
Ben ikisi de, ben de vuruyorum.
Oo.
Evet. Aa.
Ne içiyorsun cam silme?
Kola içiyorum. Gel birlikte içelim. Üç ameliyat daha var bu ay sonu.
Onlar ne?
Şurayı kesecekler, göz altlarından kası çıkaracaklar, çektirecekler. Şöyle yeni göz şekli yapacak. Sonra lifting, dudağımı kesecekler, şurayı aradaki mesafeyi kısaltacak. Liposuction, kalçamda ve baldırımda yağları alacaklar. Yanaklarımı biraz daha eklettirecek.
Nerede yaşıyor?
İstanbul Kadıköy. Sen?
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört.
E ben kilo alamıyorum.
Oğlum alırsın lan. Yemek yesene.
Yiyorum.
Söyle, sor bana. Sor bana nasıl kilo alırım de.
Nasıl alırım?
Yemek ye. Nerelisiniz?
Ben İstanbul.
Çok iyi.
Siz?
Kürdüm. Duydunuz mu nereli olduğumu?
Ben duymadım.
Parmak Şov adlı kullanıcı... Hadi. Hadi. Hadi ya.
Geldi amına koyayım ya.
Canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne diyorlar, ikide bir özür dileyeceği bir şey yapmamış ki.
İki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi zor nereden geldik? Parmak Şov. Ya yok ya, bunlar nasılsın, iyisin inşallah.
Gerekir mi yani? İki meden, teşekkür ediyorum. İki medeni insanız.
Özledim ama seni.
Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Vallahi billahi çok mutlu oldum. Yayının başından beri seninle konuşmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim çok şükür. Çok özledim.
Canlar.
Gerçekten kesinlikle çok özledim.
Allah razı olsun. Takip ediyorsun değil mi Özledin? Sen takip ediyorsun videolarımı.
Tabii tabii.
Yine
Sen ihlal mi yedin? Oğlum adam ihlal yedi durduk yere ya.
Seni atacağım ben güzel kardeşim.
Atamıyor beni.
Yanlışlıkla seni attım.
Ya bak gerçekten zor tutuyorum kendimi, güldürtme beni. Güldürürsem olay kopar yani.
Ne diyorsun Türkiye Bulgaristan maçına?
İçimden geçen iki sıfır ama üç sıfırda bitebilir.
Net skor söyleyeyim mi sana? İçeriden Eren Alimalı'dan bilgi aldım.
Ne söyle bakalım.
sekiz bir.
Atma Rece.
Abdülkerim'e dört gol.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor ya? Niye böyle oldu? Niye?
Allah Allah. on altı K'lık hesap bu yüzden mi gitti yoksa?
Yok. Yaptığım <laughs> videolardan oldu.
Ne videosu yapıyor?
Gırgır şamata.
Mesela örnek.
Diyorlar ama gülüyorlar.
Gülüş gerçek mi peki? Orijinal mi?
Ben de istemeyerek oluyor öyle. Böyle bir şehvete kapıldığım zaman.
Şehvet.
Aynen. Bak mesela az önce şehvete kapıldım.
Şehvete kapılmak.
Ne oluyor?
Mustafa abi ne yapıyor?
Ne amına koyayım ya?
Alttan, alttan sıvazlıyor mu? Nasıl şehvete kapılıyor ya? Yani şehvetlik bir durumda yok yani ortada da. Şuna güler misin acaba?
Aynı yaşta olamayız. Sen bir. <laughs>
Tamam hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Aynen.
Oğlum çok garipti lan. Babaanneniz geldi mi? Oğlum bu ne küfür gibi nickler. Şalvar Show. Parmak Show'dan sonra. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Şalvar Show. Şalvar Show mu yapıyorsun?
Şalvar Show eğlence şeyi yapıyordum.
Ben görmem lazım şimdi. Yakışıp yakışmadığını bilmek için.
Ama
Şimdi giyemez misin? Ben gözlerimi kapatırım.
Şimdi, şimdi şalvarı bul, ara bul. Ondan sonra şalvarı giy, ipini iki saatte bağla.
Ya bağlama ya.
İpini bağlama. Onun ipini sıkıca
Ne
Ya
bağlamasan düşüverir.
anlatıyor abi ya?
Rezil olur.
düşsün düşsün bir şey olmaz. Onun tadı orada.
Ciddi misin? Bıyıkların da bu arada çok şeymiş ha. Ya
Siz nerelisiniz aslen?
Ben aslen Burdur'un Antalya'da yaşayayım galiba. Ne yapayım? Ben adam Ee, oranın üzümünü Antalya'ya getirip Antalya'da veriyorum daha.
Antalya'nın neresi? Aa, Antalya'da veriyor musunuz?
Ama, Ya üzümü veriyorum. Ben kendimi vermiyorum da üzümü. Siz de bu arada çok yakışıklısınız ha. Yaş kaç efendim?
Böyle üstlere falan çıkarız, ormanlara gideriz.
Onları gezeriz.
Birbirimizin bıyıklarını sıvazlar, gençleştiririz. Kadın erkek fark etmeksizin her cinste bu işi başarabiliyor olmak. Onu oraya oldum.
Bu bizi yener abi.
Abla sen nerelisin?
Samsun.
Selam olsun Samsun'a.
Müzik sesi
Gizli bir hoş geldiniz kardeşlerim.
Ya.
Yukarıki kardeşimiz nereli onu da soralım.
Başka ne koyuyorsun dönerine?
Dönerime mi? İyi vallahi her şeyi söyleyeyim. Sen mi yapacaksın aynısını?
Yağ koyuyor dönerine.
Sıvı yağ sıkıştığım yerde böyle.
Başka ne koyuyor? Motor yağı mı o, ne o ya?
Oğlum bu TikTok live sarıyor gibi beyler, ne diyorsunuz?